Call of Duty ya da doğru telaffuzuyla Call of Duty. Bu firma her zaman büyük bir firmaydı ama iki bin yedide Call of Duty dört yani Modern Warfare'ın ilk serisini çıkardığında Halo ve Gears of War gibi oyunların önüne geçti. Zaten büyükse de çok daha büyük bir firma oldu. Bu başarıda en yüksek paya sahip olan seri de Modern Warfare serisi. Hatta bu öyle bir seri ki şirket bunun ekmeğini yiye yiye bitiremedi ve iki bin on dokuz senesinde Modern Warfare serisini tekrardan görücüye çıkarttı. iki bin yirmi ikinin sonunda da yeni Modern Warfare serisinin ikinci oyunu geliyor. Şimdi orijinal Modern Warfare serisindeki hikayeye bir göz atalım ve sonrasında da yeni çıkan seriyle nasıl bağdaştırdıklarını görelim. Bu arada yeni seri eski serinin devamı gibi değil. Evet, ortak karakterler var ama aynı zaman akışında geçmiyor. Şöyle söyleyebilirim. iki bin on dokuzda çıkan oyunun sonu aslında iki bin yedideki hikayenin başına denk geliyor. Fakat hikayelerin geçtiği gerçek zaman dilimleri birbiriyle uyuşmuyor. Yani bu konuda çok kafa yormayın. Birazcık karmaşık bir zaman konsepti uygulamışlar. Şimdi ufaktan bu kadar sükse yapan ve ses getiren serinin hikayesine dalalım. Oyuna ilk başladığınızda bir Orta Doğu ülkesinin başbakanı olarak darbeci başı Al-Assad tarafından kafanıza bir kurşun yiyorsunuz ve hikaye başlıyor. Bunun sonucunda Amerika Birleşik Devletleri de o bölgede yaşanan olayların dünya için büyük bir tehdit olduğuna karar veriyor. Domino etkisi yapan olaylar da Rusya'daki aşırı milliyetçi grupların adeta bir iç savaş çıkarmasına sebep oluyor. Bizim de dünyayı kurtaracak olan ekipteki oynadığımız karakter John MacTavish yani Soap. Özel kuvvetler eğitimini tamamlayan Soap yani onların bordo berelisi Kaptan Price'la tanışıp onun özel ekibine katılıyor. Hatta ilk tanışmalarında da Kaptan Price Soap'la bayağı bir dalga geçiyor.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection?
İlk görevde tehlikeli bir yük taşıdığı düşünülen konteyner gemisine yapılan bir operasyon. Burada da arkadaşlarınızdan birinin adı Gaz. Gaz dediğimiz kişi ikinci oyundaki Ghost, aslında o seslendiren kişi aynı. Üçüncü oyunda da Wolcroft. Detay bilgiyi verdikten sonra devam edebiliriz. Girdiğimiz konteyner gemisinde işler iyi gitmiyor, aradığımızı bulamıyoruz. Fakat Al-Assad'ın bir nükleer savaş planladığına dair bilgilere erişiyoruz.
Bunun üzerine de Amerika yani Jackson olarak oynadığımız bölümde Al-Assad'ın ülkesine gidip Al-Assad'ı indirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık otuz bin tane Amerikan askeri Al-Assad'ın patlattığı nükleer bombayla ölüyor. Bizim oynadığımız karakter de o nükleer bombanın yarattığı mantar bulutunu görebilecek kadar yaşıyor. Olaylar geliştikten sonra da Al-Assad'ın Azerbaycan'da Altay Dağları'nın orada bir evde kaldığını tespit ediyoruz. Uzun süren çatışmalardan sonra Al-Assad'ı bir tane ahır gibi bir yerde yakalıyoruz. Kaptan Price, Al-Assad'a nükleer bombayı nereden aldığını tansiyonu çok yüksek bir şekilde sorarken Al-Assad'ın cep telefonu çalıyor. Telefonu açan Price birkaç saniye sonra dönüyor ve Al-Assad'ı kafasından vuruyor.
Sir, it's his cell phone. Who was that, sir?
Zakhaev. Imran Zakhaev.
Telefonun ucundaki kişi Rusya'daki sivil savaşı başlatan ve aynı zamanda da Al-Assad'a bombayı veren İmran Zekayev. Price onun sesini duyunca açıkçası birazcık sinirleri de bozulmuyor değil. Çünkü bin dokuz yüz doksan altı senesinde Kaptan Macmillan'ın önderliğinde İmran Zekayev'i vurmak için bir operasyon yapıyor. Operasyon başarısız oluyor ve Zekayev'in sadece kolunu kopartabiliyor. Bu arada oyunun o bölümü bence bütün Call of Duty serilerindeki en iyi bölüm. Siz üstünüzde sniper kamuflajıyla çimlerin arasında saklanmışken bir bölük Spetsnaz askerinin ve tankın kulağınızın dibinden adeta size değecek kadar geçmesi gerçekten o duyguyu iyi vermişler o bölümde. Bütün bu olayların arkasında İmran Zekayev'in olduğunu anlayan Kaptan Price, Viktor Zekayev'e ulaşmak için yeni bir operasyon düzenliyor. Viktor, İmran'ın oğlu. Fakat o operasyonda da istediklerini elde edemiyorlar. Çünkü yakalanacağını anlayan Viktor intihar ediyor. Oğlunun ölümünü duyan İmran Zekayev adeta çılgına dönüyor ve bir nükleer savaş başlatmanın eşiğine geliyor. Nükleer silah tesisini ele geçiren İmran Zekayev, Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyılarını vurmak üzere nükleer füzeleri ateşliyor. Ama bir şekilde Task Force bir kırk bir yani Kaptan Price ve arkadaşları bu saldırıyı engelliyor.
Uzun süren bir kovalamadan sonra bir köprüde karşı karşıya gelen İmran Zekaev ve Task Force bir kırk bir kozlarını paylaşıyor. Fakat Zekaev gruptaki birçok kişiyi öldürüyor ya da yaralıyor. Hatta Gaz'ı öldürüyor. Gaz demin de dediğim gibi diğer oyunda Ghost olarak önümüze çıkacak bir karakter aslında. En sonunda yaralı Kaptan Price silahını bize doğru fırlatıyor, yerden sürükleyerek atıyor. Sonrasında biz İmran Zekaev'i öldürüyoruz. Oyun biterken de bizi kurtarmaya geliyorlar. Bu arada Kaptan Price'a çok şiddetli şekilde kalp masajı yapıyorlar. O arada da Soap, yani bizim karakterimiz, bir helikoptere doğru, bir ambulans helikoptere doğru yükselirken Kaptan Price'ın da kaderinin ne olacağını bilmiyoruz. Modern Warfare'ın birinci oyunu burada bitiyor ve oldukça ses getirdikten sonra Modern Warfare iki çıkıyor. Bu da hikayenin devamı. İmran Zekaev'in ölümü işleri çok daha kötü bir hale sokuyor global açıdan. Çünkü Rusya'daki aşırı milliyetçi grup çok daha fazla güçleniyor. Tabii Zekaev'in ölmesi geniş çapta bir propaganda da yaratıyor ve Zekaev'in yerini Makarov alıyor. Call of Duty bir şekilde bütün dünyanın ilgisini ve tepkisini üzerine çekmeyi bir kez daha başarıyor ve No Russian bölümü gibi bir bölüm yapıyor. Bunu hatırlayacaksınızdır. Hatta bazı oyun modlarında bu bölümü çok rahatsız edici olduğunu ve direkt atlamayla alakalı bir seçenek sunduğunu da biliyoruz. Bu bölümde Rus terörist Makarov yanında birkaç tane ağır silahlı adamla birlikte bir havaalanında adeta bir katliam yapıyor. O grubun içerisinde de General Shepard'ın içeri sızdırdığı Alan isimli karakter var. Alan aslında bir C I A ajanı ve Makarov'un bu kanlı planının her aşamasında da var. Bütün havaalanındaki sivilleri öldürdükten sonra Makarov tam kaçarken dönüyor ve Alan'a diyor ki Slav çocuğu yer mi bu numaraları? Sonrasında C I A ajanını başından vurarak öldürüyor. Tabi bütün ihale Amerika'ya kalıyor. Yani başından beri Makarov, Alan'ın bir C I A ajanı olduğunu biliyormuş ve o kanlı havaalanı operasyonunda Alan'ın Makarov'un yanında bulunmasına bilerek izin vermiş. Fakat bütün suç Amerika'nın üzerine kalsın diye son anda da Alan'ı vurmuş. Oyunun devamında genelde Makarov'u bulmakla uğraşıyoruz ve Soap, yani bir oyundaki John MacTavish artık bizim komutanımız olmuş. Yani o grubun lideri, komutanı haline gelmiş. Bizim oynadığımız karakter de değil. Biz Roach adında farklı bir karakter olarak oynuyoruz. Bu grupla da birlikte Makarov'un peşine düşüyoruz. Tabi direkt avlamamız imkansız olduğu için Makarov'la alakalı bize bilgi verecek yerlere operasyon düzenliyoruz. Bunlardan ilki Brezilya'da. Brezilya'da yaptığımız operasyon sonucunda Makarov'un en büyük düşmanının aşırı güvenlikli, adeta bir kalenin içerisinde, zemininde yer alan bir hapishanede tutsak edildiğini öğreniyoruz.
Fakat bu hapishane alelade bir hapishane değil. Bu hapishanenin adı Gulag. Gulag dediğimiz şeyler de Stalin dönemindeki Rusya'da rejim karşıtlarının adeta tutsak edildiği ve ölüme terk edildiği kamplar. Oyunda da çok yüksek seviyede istihbarat taşıyan, yani öldüremedikleri adamları koydukları bir çeşit kale. Bu mahkumu da kurtarmak için yaptığımız operasyonlar oyunun yine kalite olarak en iyi bölümlerinden biri. Öncelikle su altından bir petrol platformuna sızıyoruz. Sonrasında oradan helikopterle Gulag'a girip oranın kontrolünü ele alıp en zemin kattaki yerde de mahkumu kurtarıyoruz. Fakat o mahkum Kaptan Price çıkıyor. İlk oyunun sonunda Kaptan Price'ın kaderinin tam belli olmadığını söylemiştik. İşte meğersem kurtarılmış ama bir şekilde tutsak edilmiş ve biz kurtarana kadar da Gulag'da vakit geçirmiş. Biz Kaptan Price'ı kurtardığımız sırada da Amerika'ya füzeler yağmaya başlamış. Tabi bu durumdan General Shepherd çok rahatsız. General Shepherd Amerikan ordusunun başındaki bir general. Bizim oynadığımız Task Force bir kırk bir grubu ise İngiliz. Zaten çoğu da İskoç. Makarov'un peşinden gitmeye devam ediyoruz ve Call of Duty serisinin en üzücü, belki bir oyun tarihindeki en üzücü ve şerefsizce bölüme geliyoruz. Makarov'u bir tane orman evinde kıstırmak amacıyla operasyon yapıyoruz. Oradan bir modül alacağız çünkü o modülün içinde bir sürü istihbarat var. Sonrasında da oradan çıkıp Amerikan askerlerinin bizi kurtarmasını, yani aslında bizi oradan almasını bekliyoruz. Bu oyunda Roach olarak oynadığımızı söylemiştim. Makarov'un güvenli evine giriyoruz. Ağır çatışmalardan sonra ihtiyacımız olanı alıp çıkıyoruz. Tabi burada yoldaşımız Ghost da bize yardım ediyor. En sonunda çok ucu ucuna kurtulduktan sonra General Shepherd bizi karşılıyor helikopterine almak için. Sonrasında bizi ve Ghost'u kalleşçe öldürüyor ve binbir zorlukla aldığımız istihbaratın da üstüne konuyor. Bizi öldürdükten sonra üstümüze benzin döküyor ve prosuyla bizi ateşe veriyor. Bu arada burada bir karışıklık var. General Shepherd'ın bizi öldürmesinin sebebi aslında Makarov'la iş tutması değil. Hatırlarsanız önceki oyunda otuz bin tane Amerikan askerinin Orta Doğu'da bir nükleer bombayla öldüğünü söylemiştim. İşte oradaki askerler General Shepherd'ın askerleriydi. Bu olayı içselleştiren ve kendine yediremeyen Shepherd, Makarov'u ne olursa olsun kendi bulmak istiyor ve kendi öldürmek istiyor. Bu şekilde bir kahraman olacak. Ama bunun uğrunda da Roach'u ve Ghost'u harcıyor.
Tabi Roach öldükten sonra biz artık MacTavish olarak, yani ilk oyundaki Soap olarak oynamaya devam ediyoruz. Olaylar gelişiyor ve kovalamaca Afganistan'da bir uçak mezarlığına kadar gidiyor. Burada hem Shepherd'ın askerleri var hem de Makarov'un askerleri var. Burada herkes birbirine düşman. Makarov Price'a, Price Makarov'a, Makarov Shepherd'a, Shepherd Price'a, Price Shepherd'a. Yani herkes düşman ama hepsinin mottosu da şu: Düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Buradaki karışıklıktan da Kaptan Price kendine pay çıkartabiliyor ve olayları biraz olsun lehine çevirebiliyor. Fakat bu noktada Kaptan Price ve John MacTavish artık birer savaş kaçağı, hain, terörist ilan edilmiş. Bu yüzden de Kaptan Price'ın General Shepherd'ı öldürmesi ve gerçekleri ortaya çıkarması şart.
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth. But I think that's a luxury, not a curse. To know you're close to the end is a kind of freedom. Good time to take inventory.
Yani Makarov'dan önce Shepherd'ın peşine düşüyor. O uzun kovalamacadan sonra da Shepherd'la bir araya geliyor. Bayağı uzun süre birbirlerine yumruk attıktan sonra Soap bıçaklanıyor. Fakat arka arkaya F tuşuna basıyoruz, bıçağı çıkartıyoruz ve General Shepherd'ı tam gözünden bıçakla vuruyoruz. İşte ikinci oyunda burada bitiyor. Hemen üçüncü oyuna başlayalım. Üçüncü oyunda artık üçüncü Dünya Savaşı başlamış, dünya ayvayı yemiş bir şekilde biz Makarov'u arıyoruz. Bu sırada yeni karakterler katılıyor. Bu karakterlerden birisi de Yuri. Yuri bize sürekli yardım eden, birinci oyundan beri yardım eden Nikolay isimli istihbaratçının güvendiği bir adamı. Yani biz de güvenebiliyoruz. Makarov'u ararken de bize yardım ediyor. Bu sırada Rusya Başkanı artık savaşın bitmesi gerektiğini söyleyip savaşı bitirecek olan kanunu imzalıyor. Fakat bu Makarov'un hoşuna gitmiyor. Makarov Rusya Başbakanını ve kızını kaçırmaya çalışıyor. Tam bu sırada da Kaptan Price ve ekibi Afrika'da Makarov'un Avrupa'ya atmak üzere kullanacağı kimyasal silahları yakalamaya çalışıyor. Fakat bunda da başarısız oluyorlar. Tabii ki bu sırada da Avrupa'nın her tarafına kimyasal füzeler yağıyor. Fakat Kaptan Price Afrika'dan eli boş dönmüyor. Yine Makarov'un Prag'da olabileceğine dair bir bilgi alıyor. Sonrasında Makarov'u indirmek için Prag'a gidiyorlar. Tam Makarov'u yakaladıklarını düşündükleri anda Makarov, Kaptan Price ve ekibinin telsizine bağlanıyor ve Yuri'ye bir selam çakıyor. Ardından bulunduğumuz binayı patlatıyor. Aslında bu bölüm de Call of Duty serisinin gerçekten en üzücü ve duygusal bölümlerinden birisi. Çünkü burada Soap, yani John MacTavish, Kaptan Price'ın ellerinde ölüyor. Fakat MacTavish tam ölürken Makarov'un Yuri'yi tanıdığını söylüyor. Ve sonrasında da Kaptan Price'ın ağzından şu dizeleri duyuyoruz. Adeta şiir okuyor adam.
Soap trusted you. I thought I could too. So why in bloody hell does Makarov know you?
Yuri'yi sorguya çeken Kaptan Price ise acayip şeyler öğreniyor. Hatırlarsanız Price'ın bin dokuz yüz doksan altıda Kaptan Macmillan önderliğinde İmran Zakhaev'e suikast düzenlemek üzere bir operasyon yaptığını söylemiştik. Fakat bu operasyonda sadece mermi İmran Zakhaev'in kolunu kopartmıştı. İşte kolu koptuktan sonra arabaya binip kaçan Zakhaev'in arabasını aslında Yuri sürüyormuş. Yanındaki de Makarov. Bunun dışında da Orta Doğu'da patlayan nükleer bombayı da Makarov'la Yuri patlatmış. Bu bir şey mi? Makarov'un düzenlediği kanlı havaalanı operasyonunda da aslında Yuri de varmış. Fakat Makarov Yuri'nin bir hain olduğunu, yani kendisine ihanet ettiğini bildiği için daha otoparkta vurmuş. Yani olaylar olurken aslında Yuri de oradaymış fakat Yuri'nin orada bulunma amacı Makarov'u engellemekmiş. Yani Yuri iyi adam diyebiliriz. Kaptan Price Yuri'yi yoğun bir şekilde sorguladıktan sonra tekrardan Makarov'un peşine düşüyor ve en sonunda bir otelin üst katında Makarov'u öldürüyor. Ardından da prosunu yakıyor. İşte bizim normal Modern Warfare serimiz burada bitiyor. Fakat seri çok sağlam olduğu için Call of Duty iki bin on dokuzda bu seriyi tekrardan canlandırıyor. Ve başrolde de Kaptan Price.
Two to six actual. Target is in the main house. You have execute authority.
Bravo six. Going dark.
Açıkçası fikrim şu yönde. Call of Duty'nin oyuncuyu kendine adeta bu kadar duygusal yönden bağlamasının sebebi bence hikaye değil. Karakterlerle kurduğu bağ ve bu bağı da bence seslendirme sanatçıları sayesinde kuruyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Kaptan Price bir şey dediğinde adamın sesinden o duyguyu anlıyorsunuz veya Ghost bir şey söylediğinde çok havalı geliyor size. Aynı şekilde MacTavish de öyle. Zaten Modern Warfare serisindeki seslendirme sanatçılarına baktığımızda hepsi kelli felli sanatçılar yani. Ama bence yeni oyunda bu havayı çok verememişler. Evet, Price kötü değil. Yani bir kere sesi başka adamın. O şeyi kuramıyorsunuz bir türlü. Sesi başka. Ama yine de Price çok kötü olmamış. Ha, bunu da anlayabiliyorum çünkü orijinal Kaptan Price'ı seslendiren adam artık seksen yaşında falan. Ama en azından yeni Modern Warfare serisinin ikinci oyununda Ghost'u Craig Fairbrass'in seslendirmesini beklerdim. Yani orijinal Ghost'u orijinal Ghost'un seslendirmesini beklerdim. Bunu da yapmamışlar.
Yeni oyun da tamamen farklı bir zaman diliminde geçiyor. Burada yine Orta Doğu var, Ruslar var, Araplar var, Kürtler var. Hepsi birbiriyle savaşıyor. İngilizler var. Hatta bence bu oyunda Lewis Hamilton da var ama neyse. Bu yeni Modern Warfare serisinin ilk oyununda da finalde Orta Doğu'da yine bir karışıklık oluyor ve Farah al-Assad isimli bir tane diktatör işleri karıştırıyor. Bunun üzerine General Shepherd Kaptan Price'a özel bir ekip kurması için izin veriyor ve Kaptan Price da kendi ekibini topluyor. Yeni oyunun son sahnesinde de kendi ekibini tanıtırken John Soap MacTavish, Simon Ghost Riley gibi isimlerden bahsediyor ve sonra ekibinin adını söylüyor. Task Force one four one. Yani yeni Modern Warfare serisinin sonu da aslında ta iki bin yedideki orijinal Modern Warfare'ın başına denk geliyor. Bakalım ikinci oyunda bunu nasıl devam ettirecekler? Merakla bekliyoruz.